Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik konsept yapıyoruz. Hatta hiç kimse de görmemişsinizdir böyle konsept. Ee, arkadaşlar bugün her kill'de çözünürlüğü arttıracağız. Yani bu ekranımız var ya şu an. Bunu büyüteceğiz arkadaşlar. Ee, zaten iyi oynayamıyorum. Hiçbir şey de göremiyorum. Harita zaten kaplıyor ekranı. Videoya çoktan da başladık. Allah sol C T R değil mi yaptı da Allah. Bir şey diyeyim mi? Ben böyle adam öldürebilir miyim ki yani? Allah şumuzu öldüreyim lan, onu unuttu be. Peki be. Oğlum ekran, oğlum hiçbir şey görünmüyor ya. Ben bu konsept konseptle nereden girdim bak, şuraya girsem öleceğim zaten. Yo ölmedim lan. Dur şunu alayım bari. Kimsecikler de yokmuş ha orada. Tamam bu arkadaşlar biz şu anda güç aldık. Allah bu adam beni keser. Bu çözünürlük, bu çözünürlükle onu kesin. Bro. Bu da bro, bu da unuttu lan, onu ben alsaydım. Tamam bunu ben öldüreceğim. Yes, öldürdüm arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıp çözünürlüğü yükselttim biraz. Evet böyle iki tık yükseltiyoruz bir kill'de. Yani bir zahmet öyle yükseltelim. Çünkü bu gidişle zaten İnşallah alırım bu adamı. Arkadaşlar şey yok yani. Ee, yani şey ölünce böyle, heh bunu da öldürdük tamamdır. Ölünce çözünürlük düşmüyor yani, öyle bir şey yok. Tamam bir tık yükseltelim şimdi çözünürlüğümüzü. Şuraya geçeyim ben. Tamam bir tık yükselttim arkadaşlar. Hatta şöyle iki tık iki tık yükseltelim çünkü videonun yani sonuna kadar geliriz arkadaşlar. Zaten hiçbir şey göremiyorum. Şu anda gözlerim kamaştı. Abi kim sıkıyor? <laughs> Kim, kim sıkıyor? Bak. Çok yanlış şeyler söylüyorum. Bu arada ben herhangi bir adam göremiyorum şu an. Ama bana adam öldürdükçe çözünürlük düşüyor gibi geldi. Şu an kafama göre build'ler yapıyorum, adam arıyorum. Adam öldüreyim ki şu gözümün kamaşması, kamaşması falan. Şurayı edit ha.
Sen öl. Sen öl ne olur. Let's go bro. Dur şunu da alırsam. Abi dur. Hafif makinenin mermisi yok. Bir dakika. Dur tamam, şunu alacağım ben büyük ihtimalle. Aldım. Tamam, iki kill oldu arkadaşlar. iki kill'in hakkını da vereceğim. Şuraya gideyim. Evet, iki kill'in. Evet, şöyle yapalım hatta. Yok. Bence biraz daha yapalım. Evet, iki kill'in hakkı budur arkadaşlar. Çözünürlük yükselttik. Allah, şunu da öldürelim. Yes, tamam. Hemen base'e dönelim. Çözünürlüğü yükseltelim. Biraz fazla oldu. Tamam, öyle iyi bence. Abi çok ayarsız yaptım, kusura bakmayın hile yaptıysam. Evet. Bizim Naruto'yu öldüreceğiz. Yes, bunu da öldürürüm ben. Tamam, bu da ölür. Allah belanı versin. Öl. Hayır, ben öldüreceğim. Yes, ben öldürdüm abi. iki kill aldık. iki kill aldık. Allah, dur dur. Lan. Abi dur. Heh, bunu da öldürdüm. Vallahi de öldürdüm lan. üç kill aldık arkadaşlar. Şimdi üç kill'in hakkını nasıl vereyim ben? Ya inşallah videoda gözükür biraz. Evet, şöyle yapalım. Bence üç kill'in hakkı budur arkadaşlar. Yani üç kill birden aldım ya, bence onun hakkı böyledir. Allah, öldük lan. Ulan öldük be. Arkadaşlar bir like atıp abone olun ya, o kadar. Yani bir like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Siz yapmadıkça ben bunu tekrar edeceğim arkadaşlar. Like atıp abone olun. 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 Yes. Kilimi çalıyordu bak. Dur şunu da alayım mı? Şu bizim Naruto nerede? Diğer Naruto. Bu arada Naruto shop'a geldi. Baya mutlu herkes. Bir de Buga lan. iki kill miydi yok? Bir kill almıştık değil mi? Tamam, bir kill almıştık. Bir kill'in hakkını vereyim. Evet arkadaşlar, bir kill'in de hakkını verdik. Ben artık normal oynayışıma dönüyorum yavaş yavaş. Dönüyorum yavaş yavaş çünkü Yükseliyor şeyler. Allah. Oğlum bizde o kadar altın var lan. Biz niye bir şeyler almıyoruz ki? Kaç altınım var benim? altı yüz elli altınım var. Şunu alabiliyorum mesela. Şunu da alabiliyorum. altı yüz altınım vardı galiba. Şunu da alabiliyorsam çok güzel oldu bak. Set mükemmel abi. Tamam bak. Abi Naruto abi nereye uçuyorsun daha? Abi uçuyor adam ya. Öldürdüm lan. Bunu da öldürsem. Çok güzel bayram oldu ya. Çok iyi bir bayram oldu. Kanka ben şuraya geçeyim mi? Evet, iki kill aldık. Biraz daha yükseltelim. <laughs> Böyle kendime promosyon yapıyorum arkadaşlar. Dur şu ekranı hatta ortaya alalım. Heh, tamam. Tamam arkadaşlar. Bu adam biraz pro ve tam çözünürlükte olsam ben bunu alırım. Allah kaçırdık be. Allah aldım. <laughs> Bu adamı aldığım için biraz fazla yapayım ya çözünürlüğü. Çünkü bu adam bayağı zor yani. Bayağı pro. Yani belki ben bunu normal çözünürlükte bile alamam. Ha, buradan çıkış yok zaten. Hazır, ben şöyle yükselteyim biraz. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Onu ne? Lan oh my holy man. Let's go, çıkışında anında. Allah ne oluyor be? Yine bu adam. Arkadaşlar bu adam bizden intikamını alana kadar galiba peşimizi bırakmayacak. Balık yiyelim. Tamam, balığımızı güzel bir şekilde yedik. Evet, şöyle gidelim. Abi şunu aldım lan. <laughs> Arkadaşlar iki kill oldu galiba totalde. Aynen, tam tamına iki kill oldu. Ve ben şöyle kendime koruma yapayım. iki kill'in de hakkı biraz daha şey yapalım. Ortaya alalım. iki kill'in de hakkı budur yani bence.
Aldım lan. Yes. İki kill daha aldık arkadaşlar. Şöyle gideyim. İki kill daha aldık. Şöyle yükseltelim. Biraz fazla yükselttim ama promosyon arkadaşlar olsun. Yani videonun uzun sürmemesi için bu kadar yükseltiyorum. Yani yoksa siz o kadar boş boş sahne izlemeyin. Yoksa ben build falan yapıyorum. Öyle boş boş dolaşıyorum yani. Aga be, adam bize teamlik mi yapıyordu yoksa kendine şey basarken mi? Dur tamam, bir kill aldık. Sanırım burada bir gacı daha var. Yes, bunu aldım, tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok ben. Abi ben kaçayım base'ime diyorum ya. Bunu da aldım. Onu da aldım, bunu da aldım, onu da aldım, bunu da aldım. Abi yükseltiyorum. İki kill aldık. Ortaya çekelim. Tamam. Abi inanılmaz kolsuzum. Aşırı kolsuzum. Bir an şaşırdım ki. Abi dur, durum acayip kritik şu an durum. Balık yerim. Abi ben bu adamla uğraşmak istemiyorum. Yani bu ne demek oluyor diyeceksiniz. Kaçacağım abi ben bu adamdan yani. Uğraşılmaz yani. Bu, bu yıldır adam. Bu yılda da bayağı iyi. Allah ben. Yes. Bak bu adamı öldürdüğüm için e, fazladan yapacağım. Şöyle bir sürpriz yapayım kendime arkadaşlar. Allah'ım. Şöyle. Neredesin? Allah, ne oluyor lan? Lan şerefsiz Naruto. Abi İbnenin yaptığı cimriliğe bak ya. Bir altın alacağım diye. Tamam, Naruto'yu da öldürdük arkadaşlar. Bu kadar uzatayım. Öldük yani. Bak o adamı öldürürsem ekstradan bir promosyon yapacağım yine kendime.
O yaptığı garip ya. iki kill. Bize şu anda iki kill etti. Naruto. Evet. dört kill arkadaşlar. dört kill. Allah. Bu şekerparem ne yapıyor? <laughs> beş kill oldu. Abi ekmek arası fırın ne güzel ya. Dur tamam, ben beş killimin hakkını veriyorum yani şöyle. beş kill yani abi, şu kadar bir hakkı. Oğlum. Oğlum çok değişik geldi lan. Vallahi çok değişik geldi. Bu ne? Abi şaka mısın lan? Ben bu çözünürlükte oynarım. Bayağı iyiymiş. Dur tamam, fazla şımarmayalım. Şöyle yanlardan uzatalım. Şöyle yanı şu kadar uzatayım bari. Videoyu bitirelim yani artık. Şu kadar uzatayım hatta, tamam. Bir şey diyeyim mi? Bu çözünürlük aşırı iyiymiş yani. Ya da Allah. Ben buradaki herkesi alsam şimdi. Hiç uğraşmadan. Tak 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 iki killimizi de aldık. Şöyle yanları uzatalım. Öl. Evet, bir kill daha aldık. Sanırım birileri var ya, bunlar kolay ya. Kolay oyun çıkmış bana arkadaşlar. Kreatifte böyle rastgele seçiyorsunuz. Bak bunu kesin bizim Naruto yapıyor. Naruto'm neredesin? Abi adam burada. Bir şaşırdım artık. Şunu da öldüreyim. Ya sen bizden... Evet bu da öldü. iki kill. Adam şurada. Tamam ben seni de öldüreyim. üç dört kill mi oldu? Artık. Son noktaya geldik arkadaşlar. Eğer şunu da aldığım zaman what the freak, heh. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Görüntüyü tamamladık. Allah. <laughs> Gitti lan ekran. Evet arkadaşlar, umarım yani dur hatta. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, bu kanalda artık Fortnite videoları çekilecek yani. Growtopia çeker miyim bilmiyorum ama güzel konseptler var aklımda Fortnite ile ilgili. Neyse arkadaşlar, şunu da alayım. Kanka nereye kaçıyorsun Allah aşkına? Evet şöyle. Bak şunlar atıyor, içimde kalmasın. Abi adam uçuyor ya. Neyse şuraya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şunu da şuraya atayım da alsın yani birileri. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Güle güle, iyi günler.